Allah son anımızda da ibadetle, ilimle meşgul olduğumuz bir anda, hiçbir şey yapmıyorsak zikirle meşgul olduğumuz anda canımızı alsın. İşte büyükler bunu öğretmiş. Her an zikir halinde olmak. Her an. Hemen ben sana basit bir zikir öğreteyim. Çok basit. Buradan başla, yola buradan çık. Gün içinde dönerci misin, kebapçı mısın, inşaatçı mısın, memur musun, amir misin, ne iş yapıyorsan yap, çok basit. Dilini damağına dayayacaksın, böyle ağzında kapalı. Allah diyeceksin. İçinden. Hani ona kalbinden demek oluyor. Bir de şimdi dilinde oynamıyor ya. Yapınca anlaşılıyor, bir şey okuyor bu herif. Şimdi ben odaya girdim. Hüseyin hocam bana bir şey söylüyordu. Ben anlasın okuduğumu diye açtım peçeyi. Görsün çünkü hani okuduğum anlaşılsın ki cevap veremeyeceğim, ayıp olmasın diye. Ama şimdi normalde ağzın oynarsa riya bulaşır, kibir bulaşır. Ama dilin damağında sadece Allah diyorsun, Allah'a düşünüyorsun. Her an Allah'la meşgulsün iş yaparken. Her an Allah'la meşgulsün. İşte ölüm gelirse Allah'ı zikrederken geldi. Çünkü ne gün geleceği belli değil. Çünkü Allah'ın en sevmediği günah ne biliyor musun? İmam-ı Rabbani söylüyor gene. Ha bugün çok zikrettik biz onu ya. <laughs> Hiç aklımda yokken. Rabbim şefaatine nail etsin. Büyük zat. Allah bazen öyle adamlar sever. Onları andırtır da hayır okunsun diye arkasından. Demek ki Allah ona hayır okuyalım istedi. Başka bir işle uğraşırken kendisinin unutulmasına çok kızıyor Allah. Başka bir şeyle uğraşırken kendisinin unutulmasına çok kızıyor. Bir de ikinci çok kızdığı şey Allah'ın zelil ettiğini yüceltmek. Allah demiş ki bu zelildir. Allah'ın zelil ettiğini yüceltmek en büyük günah. İşte biz birincisiyle uğraşalım şimdi. Zikir halinde devamlı Allah diyelim. Dilimizi damağımıza dayayalım. Allah, Allah, Allah. Bütün gün Allah. Abi bakıyorsun farkında olmadan alışmışsın artık. Ölüm de gelirse Allah derken öleceksin. Allah bizi kendisini andığımız anda canımızı alsın.